Evet. Bugünkü avımızda misafirimiz
İkinci balığını tuttu.
ikinci balığını alıyor. Sırtıdayız şu an. Evet. Yavaşça çekiyoruz balığımızı. Ben kepçeyi hazırlayayım. Abim duygu ve düşüncelerini alalım.
Çok çok güzel.
Acele etme, acele etme, acele etme.
Oh, çok bastı.
Basacak o. Sıkıntı yok. Ben kepçelerim onu. Sen yanaştır buraya.
Aman Allah.
Güzel, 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 güzel. Maşallah. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, alsın kalamayı, bırak.
Değil mi?
Yok. Sen kalamayı. Evet, balığımız geldi. Gene güzel bir parça. 600-700 gibi civarı. Maşallah. Şimdi şu çekim biraz kötü oldu.
Öyle mi?
Evet. Evet, gene kıvrak silikonla yapılan bir balık avı. Şunu bırakıyorum. Kamışın kırılmasın.